Son dönemde gündemde olan bir konuyla ilgili hem bir teşekkür hem de bir bildiklerimi anlatmak istiyorum. Hastanedeki MR cihazı. Hastanedeki MR cihazı için emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Başta Sağlık Bakanı Fahrettin Koca olmak üzere yukarıdan aşağıya burada Çatalca'ya kazandıran herkese çok teşekkür etmek istiyorum. MR cihazını ben hiçbir zaman siyasete alet olsun istemezdim ama yani sonuçta siyaset yapıyoruz. Biri bir şey söylediği zaman ister istemez siyasete alet olan bir konu oluyor. Ben aday adaylığım süresince köyleri 2 defa dolaştım. Ben Çatalca'nın sorunlarını son 15 yıldır siyasetin içerisindeyim ve burada biliyorum. Şunu söylemiştim. Dedim ki ben sorunları hiç bilmediğimi kabul edin. Bana Çatalca'da nelerin düzelmesi gerektiğini, sizin önceliğiniz ne olduğunu ben bilmek istiyorum demiştim. Buradan farklı farklı köylerde, farklı farklı mahallelerde ilk 5 sorun diye önümüze çıkan şeylere baktığımda bütün mahallelerde hastaneyle ilgili bir durum söz konusu. Hastaneyle şöyle tarif ediyorlar bütün Çatalca halkı. Hastaneye gidiyorsun, iğne oluyorsun, en halk tabiriyle söylüyorum. Serum bağlanıyor, kendini iyi hissediyorsan taburcu oluyorsun. Kendini iyi hissetmiyorsan başka bir hastaneye sevk durumunda kalıyorsun. Çünkü MR cihazı yok, teşhis konulamıyor. Teşhis konulamadığı için sevk olmak durumundasın. Böyle bir şeyi istemiyoruz. Bu sorunu çözülmesini istiyoruz diye bir tabir vardı. Ben bunların tabii hiçbir tanesini ilk başta kamuoyuyla paylaşmadan kendime notlar aldım. Sonra adaylaştık. Adaylaştığımızda kamu kurumlarını ziyaret ettim. Başhekime ziyaretimizde başhekime aynı kelimeleri başka yerlerde de kullandığım için burada da kullanıyorum. Dedim ki başhekim olarak sizinle halkın hiçbir sorunu yok. Burada çalışan arkadaşlarımızın özverisinden, buradaki gayretlerinden, buradaki fedakarlıklarından biz bütün pandemi boyunca camlara çıkıp alkışladık buradaki sağlık çalışanlarını. Hiç kimsenin buradaki sağlık çalışanları ile ilgili bir sorunu yok. Fakat buradaki sağlık çalışanları burada yeterli alet edevat olmadığı için bu hastanenin bu konumunu, 100 yataklı bu hastaneyi buraya kim yaptıysa ondan da Allah razı olsun. Bunu da söylüyor. Ama verilen hizmet dispanser hizmeti. Halk tabiriyle dispanser hizmeti.
Dispansere de gitsen iğne vuruluyor. Dispansere de gitsen serum bağlanıyor. Ateşini ölçüyor, tansiyonuna bakılıyor. Oradan başka bir yere sevk oluyorsun. Buradaki 100 yataklı bir hastanenin gerekli olan aleti, edevatı, makinesi, teçhizatı ne varsa ben dedim biliyorum ki Çatalca halkı 1 Nisan sabahı bunları buraya getirecek belediye başkanını kendine başkan olarak seçecektir dedim. Bunu televizyonda söyledim. Bunu burada söylüyorum dedim. İlk defa size söylüyorum dedim. Başhekim bana hemen dedi ki ben durum tespiti yaptım. İl Sağlık Müdürlüğü'ne, Sağlık Bakanlığı'na bununla ilgili durum tespitini bildiren yazımı da yazdım. Sonuna dedim sana teşekkür edeceğim dedim gittiğim her yerde. Gittiğim her yerde başhekime de teşekkür ettim. Dedim ki durumun tespitini yapmış, ilgili birimleri göreve davet etmiş ve bunu yazıyla da belirtmiş. Bana gösterdi dedim. Teşekkür ediyorum bu duyarlılığından dolayı. Hizmet noktasında gelmiş dedim başhekimimiz. Doğru bir insandır dedim. Bu anlamda. Gittiğim her yerde teşekkür ettim. Ben bunu gittiğim her yerde böyle anlattım. Ben böyle anlatınca Sağlık Bakanı sesimizi duydu demek ki. Benim böyle anlattığımı bütün Çatalca'dan Sağlık Bakanı'na da illaki duyurmuşlardır. Sağlık Bakanı da 22. günde veya 23. günde tam hatırlamıyorum bir tweetle Çatalca'daki MR cihazı ile ilgili bir tweet attı. Çatalca MR cihazı ile ilgili ihalenin başlattığı ile ilgili bir tweet attı. Müjdeler olsun diye burada paylaşıldı. Ben de çıktım o akşam itibariyle şunu söyledim. Sağlık Bakanı'na çok teşekkür ediyorum dedim. Sesimizi duydu. Çatalcalı insanın hizmeti için, buradaki sağlığı için MR cihazını Çatalca'ya kazandıracak. Bununla ilgili ihaleyi yapmış. Şimdi dedim Sağlık Bakanı'na bir başka şeyi söylemek istiyorum. Buradaki hastanenin başka eksikleri varsa o alet edevatları ile ilgili bunu buraya getirecek belediye başkanını Çatalca halkı 1 Nisan sabahı göreve getirecektir diye söyledim. 1 Nisan sabahında da dedim ki meclis grubu arkadaşlarımız da bunu çok iyi bilirler. Meclis grubu arkadaşlarımızla gece gündüz uyumayacağız. Hastanenin ne kadar eksiği varsa ilk hastanenin başhekimine ziyarete gideceğiz ve ne kadar alet edevat gerekiyorsa biz hastanenin emrindeyiz. Biz bu alet edevat, makine, teçhizat ne gerekiyorsa yerine getirmek için gece gündüz çalışacağız dedim. 1 Nisan sabahı halkın teveccühüyle biz burada göreve başladık. İlk ziyaretlerimizden biri başhekimimizeydi. Gittik, dedik ki MR cihazı geldi. Allah razı olsun. Kim getirdiyse Sağlık Bakanı'na, İl Sağlık Müdürü'ne, bununla ilgili emeği geçen kim varsa herkesten Allah razı olsun. Sesimizi duydu. Şimdi dedik başka ne lazım? Dedi ki bir efor cihazı da olursa bizim bu 100 yataklı hastane şu anda şey olur, tam böyle işler hale gelir. Biz de buraya bizi Ziyarete gelen, hayırlı olsuna gelenlere dedik ki ya anlattık bunları böyle. Bir tanesi dedi ki ben alırım dedi. Hemen proforma faturayı gönderdik. Bakın bunu daha göreve gelir gelmez yaptık. Hiç bununla ilgili bir şeyi de siyasete malzeme olmasın diye de açmıyordum ama şimdi konusu açılmışken onu da söyleyeyim. Bir hayırsever oraya şeyi aldı. Efor cihazını da aldı. Orada efor cihazında, oradaki MR cihazıyla, oradaki hastanedeki bütün cihazların, bütün sağlık çalışanlarından orada hizmet almak isteyen kim varsa, hangi Çatalcalı hemşerimiz varsa oradaki bütün cihazlardan faydalanabilir ve Çatalca'ya yapılan birer hizmettir. Bugüne kadar kim hastanemize katkıda bulunduysa hepsine çok çok teşekkür etmek istiyorum bu manada. Konunun hani bu şekliyle bilinmesini istiyorum. Benim bu manada söyleyeceklerim bunlar. Gündem dışı söz almak isteyen varsa onlara söz veriyorum. Buyurun. Buyurun İbrahim Bey.
Sayın Başkan, değerli Hazirun, Çatalca'mızın güzel halkı, hepinizi Milliyetçi Hareket Partisi ve şahsım adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ağustos ayı içerisindeki iki büyük zaferimizi tekrardan anmak isterim. 26 Ağustos 1071 yılında bizlere Anadolu kapılarını açan, yurt edinmemize vesile olan Malazgirt Meydan Savaşı'ndaki zaferimizin yıl dönümünü, ulusumuzun yeniden doğuşunu temsil eden Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutanlığında zaferle sonuçlanan, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin sembolü olan Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin 102. yıl dönümünde 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlarım. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere vatanımız için canlarını hiç düşünmeden feda eden aziz şehitlerimizi saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. 9 Eylül Gaziler Günü dolayısıyla hayatta olan gazilik mertebesiyle şereflenmiş gazilerimizi de sağlıklı, sağlıklı uzun ömürler dilerim. Ahirete intikal etmiş kahraman gazilerimize de rahmet ve şükranla anıyorum. 9 Eylül Pazartesi günü başlayacak olan 2024-2025 eğitim yılının velilerimize, öğrencilerimize, kıymetli öğretmen ve yöneticilerimize hayırlı olmasını diler, sağlıklı ve başarılı bir dönem dilerim. Zabıta haftasını kutlar, belediyemiz bünyesinde görev yapan zabıta personeline görevlerinde başarılar diliyorum. Bugün alınacak Eylül meclis kararlarının hayırlı olmasını temenni eder, herkese sevgilerimi, saygılarımı sunarım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Buyurun Ahmet Bey.
Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım ve şu anda burada bulunan saygıdeğer belediyemizin çalışanları, müdürleri, başkan yardımcıları ve bu çatı altında burada bulunan değerli misafirler, sevgili Çatalcalılar. Ben de sizleri AK Parti grubu ve şahsım adına sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Sayın Başkan, Eylül ayının önemli ve özel günlerine geçmeden önce göreve geldiğiniz günden bugüne yaptığınız faaliyetler hakkında AK Parti grubu olarak gözlemlerimizi, düşüncelerimizi sizlerle